Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugünkü konumuz olan araç Toyota Auris 2011 model bir araç arkadaşlar. Aracımıza ne yapacağız? Olmazsa olmazlarımızdan multimedya ekran uygulayacağız. 10.1 inç büyüklüğünde 2 GB RAM 16 GB dahil hafızalı QLED ekran, direksiyon kontrollü, geri görüş kameralı, işte navigasyonlu, Bluetooth'lu, Apple CarPlay'li bir ürün uygulayacağız. Şimdi cihazımızı görelim. Orijinal teybini görüp montaj aşamamıza geçelim. Toyota Yaris'i paylaşmıştık, Corolla'yı paylaşmıştık, Land Cruise'u paylaşmıştık, Hilux'u paylaşmıştık. Baktık ki Auris eksik. Auris'çilere şöyle güzel bir ekran uygulayacağız arkadaşlar. 13 büyüklüğünde oluyor. Orijinal teybinde pek bir özellik yok. CD var zaten, CD devri de bitti. Bu ekranımızı buraya uygulayacağız. Uygulamaya geçmeden önce şimdiden herkese iyi seyirler. Aşağıda kanala abone ol butonu var. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz. İzleyelim bakalım nasıl bir şey olacak.
Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality.
Arkadaşlar TOYOTA AURİS aracımıza 13 multimedya ekran uygulamamızı bitirdik. Gelin hep birlikte cihazımızı tanıyalım. Gayet güzel bir şekilde oldu. Aracın torpidosunu doldurdu. Cihazımız 13 büyüklüğünde estetik bir şekilde buraya geldi. Kalorifer peteklerini kapatmıyor arkadaşlar. QLED ekran, 2 GB RAM, 16 GB dahili hafızalı, kablosuz CarPlay'li. Şöyle buradan CarPlay menüsünden komut verebiliyorsunuz. Araba car dediğimizde cihazın kendi menüsü, direksiyon kontrol tuşlarımız çalışır arkadaşlar. Müzik atlama, mod tuşu vesaire. Geri vitese taktığımız zaman kameramız AHD bir şekilde devreye girer. Farları yaktığımızda kenar tuşlarımız yanar. Farları kıstığımızda kenar tuşlarımız kısılır. Ekran parlaklığı artar. Aynı zamanda buradan da komut verebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bu şekilde gözünüzü almıyor gece. Ekrana bastığınızda müzik arka planda çalıyor. Ekrana bastığınızda geri gelir. Ekran parlaklığını kısıp açabiliyoruz cihazımızda. IPS ekran kolay kolay çizilmez. Sağdan soldan baktığınızda tüm renkler aynı şekilde. Torpidoda 2 adet USB'miz var. USB'den müzik dinleyebilirsiniz. Video seyredebilirsiniz. Android 11 sürüme sahip. İstediğiniz uygulamayı indirip kullanabiliyorsunuz. Radyomuz yine aynı şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle buradan son uygulamaları silebiliyoruz. YouTube, Yandex Navigasyon, Google Maps gibi harita uygulamaları var. YouTube'dan da aynı şekilde video izleyebiliyorsunuz. Burada farklı temalarımız var. İstediğiniz temayı hemen mesela bunu beğendiniz. Okeylediğinizde cihazın teması değişiyor. Yaptığımız işlem bu kadardı arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. Bu ürün 2 yıl garantili arkadaşlar. Gelirseniz 1 saat montaj süresi var. Ücretsiz montaj imkanı ile aracınıza montajını yapıyoruz. Kredi kartı geçerli. Tüm Türkiye'ye gönderimini sağlıyoruz. N11 ve sahibinden.com üzerinden online satışımız var. Oralardan Celali Tuning olarak aratarak ürünlerimizi görüp inceleyip satın alabilirsiniz. Gönderdiğimiz ilde teknik desteği uzaktan veriyoruz ya da o ilde bu işi yapan bir yere montaj için yönlendirmesini yapıyoruz. Tüm sosyal platformlarda Celali Tuning ve Celali Garaj olarak yazarak Instagram, TikTok, Facebook, YouTube vesaire Yaptığımız işleri, projeleri görebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizce Toyota Auris multimedya ekran uygulaması nasıl olmuş? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olup bizlere beğenmeyi unutmayın. Hemen unutmadan telefon numaramı söyleyeyim. 0545 540 44 65. Bu numaradan fiyat bilgisi, detaylı teknik bilgi hepsini öğrenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bizde kalın, hoşça kalın, multimedyasız kalmayın.